Gelip döner diye hep yollarını gözledim, hep yollarını gözledim. Harcadım yar genç yaşımı, akıttım hep gözyaşımı. Derde saldım bu başımı, perişanım haberin yok.
Bu şarkıyı Türkiye kanallarında ilk kez Ram TV'de izliyorsunuz.
Harcadım yar genç yaşımı, akıttım hep gözyaşımı. Derde saldım bu başımı, perişanım haberin yok. Kuruttum sevda dalımı, zehir ettin yaşantımı, zehir ettin hayatımı. Bin dert koydun içerime, perişan ettin halımı, perişan ettin halımı. Harcadım yar genç yaşımı, akıttım hep gözyaşımı.
Seyit'i çağır.
Derde saldım bu başımı, perişanım haberin yok.
Seyit.
Biraz söylemiyoruz.
Tamam. Abi kırmızı yaptın ya, böyle şey yapma ya.
Oğlum bir şey söylemiyoruz. O var da işte
Seyit çağırayım biraz daha.
Tat istersen bir tane söyle ya.
Sonra bir albüm çıkar abi.
arkadaşlar ulan yani zaten güneşin de biraz sigara ne demek çok kullandık ya boğaz
Albüm çıkarmayı düşünüyor musun?
Sen boğazını şu şekil yaptığın için ses fazla çıkmıyor.
şey da hani su biraz da sigara migara kullanıyoruz çok şey olur.
Başka var mı bildiğin Azer'den? Azer çok ses.
Ben Azeri çok biliyorum ya.
Azer'den söyle ya.
Mesela Amansız var,
Amansızı,
Dertler derya olmuş.
Üzülmedim ki var.
Kameraya poz ver seyirci.
amansızı söylesene.
İlk fırsatta gece yarıları uykudan kalkıp.